Benim bu yaşıma kadar gördüğüm bütün dinler özünde iyi niyetlerle ortaya çıkmış, iyi insan yetiştirmeyi amaçlayan, bütün dünyaya faydalı olmayı amaçlayan bu tarz ideolojiler güden topluluklar. Ama hepsi bir şekilde çarpıtılıyor, manipüle ediliyor. İşte Müslümanların içinden bir IŞİD çıkarttılar mesela Orta Doğu'da. Hala daha sallantıları devam ediyor. Benzer yapılar aynı şekilde Hristiyanlarda, Yahudilerde, bütün dinlerde var. Ama baktığın zaman o insanları pratik yapan alt tabakayla konuştuğun zaman dürüst, işinde gücünde, insanlığa faydalı olmaya çalışan insanlar. Bu organizasyonların, toplulukların başındaki insanlar, böyle işte kar amacı gütmeye çalışan, sürekli bir çıkar peşinde koşan insanlar aslında. Sen de aşağıda garibim böyle onun ideolojisini savunarak belki canını veriyorsun, belki paranı harcıyorsun, onu yapıyorsun, bunu yapıyorsun. Halbuki günün sonunda basitçe kullanılıyorsun, bu kadar. Hepimiz Allah'ın kuluysak, bizim Allah'la aramıza vekilin girmesine, böyle şarlatanların girmesine gerek yok. Hepimizin aklı var, beyni var. Neye inanıp inanmayacağımıza kendimiz karar verebiliyoruz. İrademiz var. Böyle saçma sapan insanların oyununa gelerek sürüklenmenin bir anlamı yok. Sen bu tarz ufak tefek şeylerle burada uğraşırken, kafa patlatırken adamlar batıda teknolojiyi, bilimi kullanarak bizim belki 10 yıl, 15 yıl çok rahat önümüze geçmişler.